Ortalama yakıtı yani iki litre motor olmasına rağmen litreye düşmüş. Ben sürekli on bir buçuk on ikideydi de. Geçindirmesini yapabilir miyiz? Direksiyona bakın. Yani Golf G T. Kaldı, o yüzden telefondan çekiyorum da. Ee, şu facelift olduğu için, makyajlı kasa olduğu için şu da yanıyor. Yani Sıla yolu videoları bu arabayla gideceğim inşallah, bakalım. Gider ya, iki yüz altmış beş beygir. Yola çıkmadan önce arabanızın yağına suyuna bakın. Avusturya ve Slovenya üzeri gideceğim için Slovenya'nın vignetini alacağım. Bir de Bulgaristan. Bulgaristan'ı da internetten alabiliyorsun galiba. Babam gelmezse ben gene bir, bir gün iki gün erkeninden çıkarım. Normalde izin sezonunda video yaparken e, üçüncü diye değil yani. Hani daha insanlar izle, izlediğini bildiğin zaman. Selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Valla şu an beşinci ayın ortasındayız. <clears throat> Yani izin yolu, sıla yolu videoları hanginiz ne paylaştıysanız hepsini beğendim, hepsini sonuna kadar her zaman izledim. Ben de böyle bir huy var, dördüncü aydan sonra falan böyle başlıyor. Bütün sıla yolu videolarına yeniden bakmayı. Şu an işteyim. Ee, havalar biraz güzel ama biraz hastalandım motor sürmeden falan galiba. Ee, biraz sıla yolu konuşması yapalım dedim birlikte. Ee, hem bir arabam var, onu tanıtayım size. Golf sekiz e, G T I, belki onunla gideceğim Türkiye'ye. Ee, daha Mercedes alamadım. Geçenki videoda söylemiştim Mercedes alacağım diye. Ama <clears throat> daha halen yok piyasada. Maalesef yapacak bir şey yok. Ee, inşallah bir aya kadar bulabilirsem olur, yoksa olmaz, zaten izine geç kalır. Hem burada biraz kullanıp da arabanın huyunu suyunu bakmak lazım. O yüzden ee, öyle yani. Ee, birkaç videolar falan galiba yaz geldikçe yükleyeceğim. Hem arabayla hem motorla gezekene. Ee, valla bazı arkadaşlar var. Daha demin e, Yörük'te bir arkadaş var. Onun videosunu izledim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Devam ediyor. Valla gül gül öldüm ya. Evet, bakalım arabamıza izin yolu bu sefer e, böyle bir şey olacak galiba. G T I G T I Golf sekiz makyajlı kasa. Bundan gideceğiz. Bak arabanın içini açalım. Böyle. Şuraya bir koymuşlar, koskocaman kokpit koymuşlar. Ay bismillah. Oturak şöyle içine. Aha böyle bismillah. Koskocaman. Arabamız şu an kaç bin kilometre? Kapıyı örtelim. Aba.
Arabamızı sıfır aldık. Demin video arabaya bağlandığı için gitti galiba da. Yeniden şey yapalım. Aa bakın arabamız daha yeni yedi bin beş yüz kırk beş kilometrede. Bunu sıfır aldım. Ee, ortalama yakıtı yani iki litre motor olmasına rağmen gerçekten e, çok yüksek. Yani böyle bir araba için bilmiyorum. Veyahut da ben şey yapıyorum. Bakın on üç uzun şey on litre benzin almışım, bitti neredeyse. on litre. İyi düşmüş, kız kardeşim sürüyor son zamanlar. üç haftadır dört <laughs> haftadır on litreye düşmüş. Ben sürerken on bir buçuk on ikideydi de hep. Ya öyle yani. Arabamız bu arkadaşlar. Şimdi bakalım ee, deminki videoda onunla bunu üstünü geçindirmesini yapabilir miyiz? Direksiyona bakın. Yani Golf G T I, G T I gerçekten çok iyi. Bundan yolculuk da güzel olur. Mercedes olmadığı sürece. iki yüz altmış beş beygir bu. Arkadaşlar şöyle inelim arabadan. on yedilik jant var üzerinde. Jant almadım. Gerek yok. İçi böyle. Sadece kötü olan işte bagajı, bagajı küçük. Bagajı böyle arkadaşlar. <clears throat> GoPro evde kaldı, o yüzden telefondan çekiyorum da. Olsun, bir şey olmaz. Zaten şöyle bir beş dakikalık on dakikalık video olacak. Frenler falan tekerleri iyi. Zaten sıfır onuncu ayda aldım arabayı. Ne olacak bunda, bir şey olmaz. Ama işte e, şu şurası da yanıyor ya geceleri, çok güzel gözüküyor. Bir de e, şu facelift olduğu için, makyajlı kasa olduğu için şu da yanıyor. V S sembolü. Rengini ekstra kırmızı seçtim. Çok hoşuma gidiyor. Evet. Şimdi şöyle bir içeri girelim. Burası bizim mekan. Daha bitmedi. Biraz daha düzenleme olacak. Öyle yani arkadaşlar. Yani Sıla Yolu videoları bu arabayla gideceğim inşallah, bakalım. Ama eğer ki Mercedes alabilirsem Mercedes'ten giderim. Yoksa bir sefer bundan gideriz, ne olacak? Bu da iyi gider ya, iki yüz altmış beş beygir. Demek ki kız kardeşim kullanıp on litreye düştüyse uzun yolda bu yedi litre yakar ya. Hiçbir şey yakmaz. Ha, iyi, süper. Yani öyle arkadaşlar.
Ee, Sıla yolundan hangi yoldan gideceğim onu da söyleyeyim. Ee, yine her zaman gittiğim gibi Salzburg üzeri giderim. Yani buradan Frankfurt otobanına çıkarız. Frankfurt'tan e, Würzburg, Nürnberg. Ama diyorlar ki Karawanken Tunnel e, kapanacakmış. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Bilen varsa yazsın aşağı. Ee, eğer öyle olursa Regensburg, Passau, Maribor üzeri giderim. Yani Macar üzeri kesinlikle gitmeyeceğim. Hırvatistan. Ondan sonra Sırbistan, Bulgaristan, Edirne. Edirne'den İstanbul üzeri Bolu, Ankara, Nevşehir. Yani güzergahımız bu olacak. Yolda nelere şey yapmamız lazım, dikkat etmemiz lazım. Yola çıkmadan önce arabanızın yağını suyuna bakın. Yani en önemli olan bunlar. Ee, vinyetinizi alın. Hangi yerden gidiyorsanız, Çek'ten mi gidiyorsun, Slovak'tan mı gidiyorsun, Slovenya'dan mı gidiyorsun, Avusturya'dan mı? Ben e, Avusturya ve Slovenya üzeri gideceğim için Slovenya'nın vinyetini alacağım. Ondan sonra e, Avusturya'nınki tabii ki alıyoruz. Hırvatistan'da para çekme şeyi var. Kart çekiyorsun, para ödüyorsun, aynı Sırbistan'daki gibi. Bir de Bulgaristan. Bulgaristan'da da internetten alabiliyorsun galiba. İnternetten alacağım, devam edeceğim direkt. Çünkü bazen çok kuyruk oluyor. Bu sene de gideceğim zaman büyük ihtimal yaz sezonu olacak. O yüzden biraz sıkıntılı olabilir. Ee, çünkü bayağı kişilerle aynı zamanda çıkacağız gibi. Eğer ki e, ya büyük ihtimal babamla gideceğim bu sene. Eğer ki babam gelmezse ben gene bir, bir gün iki gün erkeninden çıkarım. Ee, bütün filelere, ştavlara yakalanmamak için. Öyle yani. Ee, bir de neye dikkat edin? İşte tekeriniz neyiniz iyiyse, hava, arabanın havası suyu, yağsı suyu, sıkıntı yok yani. Bu sene daha hiç gitmedim ya. Normalde hep izin sezonuna video yaparken e, üçüncü defa gidişim oluyor. Bu sene hiç nasip olmadı, bakalım hayırlısı. Ee, biraz işte işler yoğun, elhamdülillah çok şükür. Ee, hani yoğunluk var, şey yapamıyoruz, eleman yok. Şimdi geri bulduk eleman falan, yani iyi oldu çok şükür. Öyle yani. Ama bakalım Golf sekiz G T I ile bakalım ne olacak izin yolu. Ee, böyle birkaç videolar çekerim, sohbet ederiz. Ee, beğenirseniz, abone olursanız biz tabii ki daha fazla videolar paylaşırız. Onlar da bize hani şey için, yani buradan şey kazanacağım diye değil yani. Hani daha insanlar izle, izlediğini bildiğin zaman o zaman insan daha böyle rahat e, video çekip e, yükleyebiliyor. O yüzden bakalım hele bir Sıla yolu başlasın. Ondan sonra e, Neler olacak bakalım. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet.